Sizler bu akşam buradasınız. Bir de sizinle bir araya gelmek için buraya geldik. Ben fazla uzatmayacağım. Direkt mikrofonu ev sahibine vereceğim. Bülent Polat sizlere seslenecek. Xêr hatinê çêbike. Bülent.
Herkese özellikle başta hoş geldiniz diyorum. Umarım ses geliyordur. Bugün buraya gelen, burada bulunan, gelmek isteyip de gelemeyen, öncelikle gelen tüm arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Bu yıl Stuttgart'ta üçüncü etkinliğimizi düzenliyoruz. Bu sefer biraz daha sanırım güzel olacak. Sanatçı arkadaşlarımız var. Bence biraz daha kalabalık da olacağız. Daha gelecek söz verip arkadaşlar da var. Ben fazla uzatmayacağım. Çok yorgunum 2 gündür. Sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Umarım birlikte iyi bir akşam geçiririz. Bugün burada olmamız sebebi birlikte Harunanların